Halk Kafe'yi yapıyoruz. Halk Kafe son aşamasına geldi. E, bütün amacımız halkımıza ucuz fiyatlarla belediyenin sosyal tesisi olarak e, güzel bir tesis kazandırmak. Ereğli'ye de güzel bir tesis kazandırmak. E, hiçbir masraftan sakınmadık, kaçınmadık. Halk en güzel şekilde e, bu kafeye rahat bir şekilde gelebilsin diye ve e, çok modern e, gölgelikler yaptık, camakenlerle kapladık. E, hiçbir masraftan kaçınmadık. E, çok iyi bir noktaya getirdik. Yaklaşık iki üç haftalık bir işimiz kaldı. Buranın açılışını yapacağız inşallah. E, modern tarzda burası hem halka en ucuz, en iyi hizmeti yapmak için hem de Ereğli'de diğer kafelere falan örnek olsun. Artık Ereğli'deki kafeler de modernleşsin. En büyük amacımız ve hedefimiz o. O anlamda da burada en güzel e, sistemleri kurmaya çalışıyoruz. E, tabii bu Halk Kafe açılışa geçtikten sonra da Çilek Kafe'yi ihaleye çıkaracağız. E, orayı e, kiraya vereceğiz. E, esas Halk Kafesi burası e, olmuş olacak. İnşallah iki üç hafta sonra hep beraber halkımızla birlikte buranın açılışını yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum Ereğli'mize.